Okan olsaydı, bir hafta önceki Samsun'un kalecisi Okan olsaydı o maç 7-0 bitmişti.
Ne demek şimdi Okan ya? Anlamadım.
Ya.
Okan KOÇUK ne alaka? Onu anlamadım.
Ya o senin demek istediğin ne biliyor musun?
<laughs> Osimhen'e şöyle yakar top attı ya.
Senin demek istediğin ne biliyor musun Okan olsaydı hani Galatasaraylı ya.
Heh. Heh.
O Volkan Demirel, Alex falan olsaydı diyeceksin sen.
Niye Volkan Demirel?
Volkan Demirel geçen seneki maçını hatırlıyorsun. Bir dakika. Geçen seneki maçını hatırlıyorsun değil mi?
Hatırlıyorum.
6-8 maç arası çok iyi giderken bir andaki 4-2-3-1 sistemi bir anda Fenerbahçe Kadıköy'deki maçında 3-4-3'e dönüyor. Ben dedi maçtan sonra bir açıklama yaptı. Ben dedi yeni bir sistem denedim. O senin dediğin Volkan Demirel için geçerli.
Evet. Ama Volkan Demirel şurada bir açıklama yapıyor. Diyor ki benim rakibim zaten diyor Fenerbahçe değil. Benim rakibim Fenerbahçe değil.
Deneme maçı Fener maçı
Çünkü kendi rakibiyle oynayacağı maçta o sistemi deneyemez.
dener.
Yani bir üst sırasındaki takımla oynarken Murat, sen şimdi şöyle bir şey söyleyeyim.
Ya Kerem sadece buna siz inanırsınız.
Sen bir üst sırandaki takımla oynarken mi sistem denersin yoksa ondan bir hafta önce iki hafta önce birinci sıradaki takımla oynarken mi denersin?
Ya bak bu söylediğine sadece senin gibiler inanır. Senin gibi böyle fanatik düşünen adamlar inanır.
Yani. O yüzden Fenerbahçe